Efendim damadımız da burada. Şu anda karşımızda duruyor. Mikrofonlar yok. Gelin adayımızı da şöyle alalım. Ayşe abla gel. Siz de efendim. Bu arada sen ikisi de tamam mıdır? Bu da gidene kadar benden size hediye olsun. Giderken bırakın lütfen. Efendim şimdi çocuklarımızın hikayeleriyle ilgili konuşma yapacağız. Bu arada Gamze ablaya, Seda kızımıza ben sesleniyorum. Sedacığım, eğer bizim muhakkak ki programımızı seyrediyorsundur. Ondan şüphem yok. Çünkü en azından seyrettiğini şöyle biliyorum. Bu gece burada olman gerekiyordu. O açıdan seyrediyorsundur diye biliyorum. Telefonumuza bağlanabilirsen bağlan. İşi tatlıya bağlayalım. Bakalım annenin dediği mi, senin dediğin mi, yoksa hepimizin dediği mi olacak? Bunu bir görelim. Evet. Ya. Bu arada efendim yarın Urfa Spor'un maçı var. Ben yarın kısmet olursa Urfa'ya gidiyorum. Şanlıurfa'ya. Maçı seyretmeye. Güzel bir maç olur inşallah. Urfa'mızın sporu iyi. Geçen sene gördünüz. Fenerbahçe ile burada 3-2 zoraki tabi. Onun haricinde 29 Ekim'de Mersin'deyiz. Lider Güven'in hazırlamış olduğu, Lider Güven mağazaların hazırlamış olduğu bir geceye katılacağız. Söyleme sahiptir. Ondan sonra bir anons daha yapalım. Viranşehirler Derneği Urfa'mızın önümüzdeki hafta cumartesi günü yeni yerlerini açıyorlar. Urfalıları davet ettiler. İnşallah biz de burada olursak gideceğiz dedikten sonra başlıyoruz. Evet. Şimdi bu gördüğün halk bizim ailemiz, bizim kardeşlerimiz. Analarımız da, bacılarımız da, evlatlarımız da, çocuklarımız da bunlar.
Evet Mahmut abi.
Kamera arkasında yani evde seyredenler de bizim ailemiz. Şimdi her şeyi açık açık konuşuyoruz. İnternette tanıştınız.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet Mahmut abi, doğru.
Sen burada, kızımız Adana'da.
Adana'da.
Nasıl oldu? Ufak bir gene bir açıklama yap, bir hatırlama maksatıyla.
İşte internette chatte tanıştım Mahmut abi.
Chatleştin.
He, oraya gittim ben de. Orada kaldım birkaç gün. Ondan sonra
Peki utanmıyor musun chatle çıkmaya? Hı?
şimdi teknolojiyle dedim Mahmut abi yani tanışıyorlar. Tanıştık yani ben internette.
Ne yaptın mesela? Nasıl çıkıyor? Ben de vallahi bilmiyorum.
Biraz
Chatleşiyor musun sen de? Hı? Chatleşiyor musun? Vay seni chatli vay.
Chatleştik Mahmut abi. Ondan sonra ben gittim. Kaçırayım dedim. Seni kaçırdım gittim. Böyle oldu yani.
Nasıl maşallah su gibi anlattın ha. Tebrik ederim. Çok iyi anlattın. Oldu bitti hemen.
Ya gittim oraya Mahmut abi işte yani.
Şimdi işin püf noktası aslında kızımızdan kaynaklanıyor. Ayşe'ydi değil mi?
Evet.
Ayşe'cim sen anlat. Sen daha iyi anlatıyorsun.
İşte internette chatleşiyordum öyle. Selam falan dedim. Sonradan tanıştık işte.
Mesela ilk chatleşme nasıl oluyor? Bize öğret ki biz de chatleşelim.
Mirç'te tanıştık. Mirç'te.
Miriç.
Evet.
Vay Miriç vay. Ne yaptınız orada?
İşte selam falan dedik. Ondan sonra dedi ben İstanbulluyum. İşte ben dedim Adanalıyım dedim. Çok uzak dedim falan dedim. Sonradan böyle tanıştık.
Nasıl güveniyorsun mesela tam görmediğin birine yazı yazarken? Ben mesela bir kere biri chatleşiyordu. Biz de bir gene televizyon çekimine gitmiştik. Bir internet gibi bir yere. Hemen oturdum dedim kimle konuşuyorsan dedi filan dedim. Ben ne değilsem onu yaz. En sonunda kaç yaşındasınız falan filan 24 dedim. Yemin et dedi senin ölünü göreyim dedim. Bir daha aramadı beni. Demek ki yalan olabiliyor.
Yalanlar da var ama ben Zafer'e inandım işte.
Nasıl inandın ama? Şimdi görmeden
Sözlerine inandım. Ailesiyle konuştum.
ablacığım şimdi bak teknoloji ilerlemiş diyor.
Tanıştım yani.
Teknoloji ilerlediği kadar artık insanların kendi görüşleri de o derecede ilerliyor. O derecede ilerleyen biri için teknolojiyi ön plana tutmamak lazım.
Evet.
Eskiden çocuklarımızın gözleri kapalıydı. Gözleri görmezdi. Yani gözleri insanların görmemesi demek baktığı yer görmemek değil. Yani zamanı göremiyor. Şimdi chatleşme demek arkadaş olarak adam Amerika'da biriyle konuşabilir, Amerika'daki, Avustralya'dakinden konuşabilir, onunla bununla ama iş ciddiye geldiği zaman görmeden, birbirini tartmadan, birbirini sormadan. Düşün şimdi ben manavlık ediyorum. Hiç tanımadığım biri bana dedi ki de domates gönder. Ben tanımıyorum da. Ne kadar ezik domates varsa onu gönderirim.
Öyle herkese güven olmaz.
Çünkü sürekli müşterim değil benim. Herkes için değil bu. Gerçeği bu ama.
Evet, tanımak lazım ama
Şimdi seninki milyonda bir tutturmuşsun ama tutturamayanlar için doğru bir şey mi bu?
doğru değil.
E demek sen için de doğru değil.
Ama şimdi Mahmut Bey bir de şu var. Kızımız dedi ki ailesiyle de dedi görüştüm dedi. O çok önemli bir şey. Ailenin bilmesi çok önemli bir şey değil mi? O güzel bir şey bence.
Ablacığım şimdi ben sevgiye hiç karşı değilim. Hayatımda hiçbir zaman için sevgiye de zaten sevgisi olmayan insanından insanlığından şüphe ederim ben.
Muhakkak, muhakkak.
Muhakkak bir şeyi sevecek. Gülü, dikeni, Ya insan bir tavuğu sever. Allah Allah, bu tavuk ne kadar güzel yürüyor kardeşim ya. Yani bir şeyi sevmek zorunda ki insanın kalbinin olduğunu gösteren bir şekil olsun. Ama onun haricinde baktığın zaman görmeyince. Mesela şimdi kardeşim senin işin var mı?
Yok. Yok Mahmut abi.
E gördün mü? Bir de sıfır. Şimdi bu kendi annesi babası için de bu geçerli.
Şimdi
Kızımızın annesi babası için de, bizler için de geçerli.
tabii ki, tabii ki muhakkak çok önemli. Evet.
Şimdi düşün, bir yuva kuruyorlar. Kurdukları yuvada şu anda bir temel yok.
Yok.
E bu temel sonradan kime yansıyor? Bize yansıyor.
Evet.
Yani bize derken ülke ve dünya olarak da ne oldu?
Evet.
Gene bir evli çift var vallahi. Yarın öbür gün boşanmaya kadar gidiyor. Allah korusun.
Allah korusun.
İşsizlik ön safhada dünyaca. Yani mesela sen aklın dört dörtlük olsaydı, o anki sevginin dışında olsaydı, sen işin olmadan, evin olmadan veyahut bir ev düzeni olmadan evlenmek ister miydin?
Yani.
Yok Mahmut abi.
E gördün mü? Herkes yok diyor. Demek ki ben dediğim doğru.
Peki oğlumuzun bir mesleği yok mu?
Yok. Mesleğimiz yok yani.
İnternetçi. İyi bir çetçi.
Nasıl yapacağız peki? Nasıl olacak bu iş?
Yani işin esas püf noktası bu. Bütün evlenecek gençlerimiz için hakikaten bu bir sürekli söylüyoruz ama arkadaşlar artık neye istinaden? Çünkü ömür o kadar kısa ki adam 70 yaşına kadar yaşadım diyor. Ben evde hesap ediyorum. Ya zaten bir sene 365 gün arkadaşlar. Bunu da ben içeride dedim, araştırıyorum. Keşke bunu 600'e çıkarsalar falan filan diye bir seneyi. Yani her şeye zam geliyor, bir de bu yıllara zam gelse. 365 gün değil de mesela 600 gün oldu. Halal yaşasın. E şimdi ömür çok kısa. 100 sene bir adam yaşasa 36.500 gün ediyor. 36.501 gün etmiyor. Ömür çok kısa. Onun için zamanı çok iyi ayarlamak lazım. Evlenirken de karşı taraf mesela sen kızımızı seviyorsun, kızımız da seni seviyor. E şimdi kaç tane çalışarak böyle geçineceksiniz?
Abi gönül boyu Mahmut abi yani.
Hayır, hayır, kaç tane? Önce kendi ilk adımı hazırlayacaksınız. İlk adım nedir? Ev, kira da olsa bir ev. İçine eşya,
Evet.
iş.
Evet Mahmut abi.
Şimdi 4 kere 4 yere geçsen bana iş ver. Şimdi sen benim yanıma geldi, iş var mı? Ben dedim var. Ne iş yaparsın dedim.
Ben vasıfsızım yani Mahmut abi. Her iş derken şimdi her iş yaparım dersen yani şimdi
Ya işte tamam, hiçbir iş yapamazsın. Sana desem top dikebilir misin?
yok.
Onu yapamazsın.
Yok.
Senin yapacağın iş herkesin ortaklaşabildiği iş. Mesela kahvede çalışırsın.
Yani.
Veya güvenilir bir insansan al gülüm ver gülüm var yani, bir şey getir götür.
Tabii. Evet.
Zarf götür, zarf getir.
Evet Mahmut abi.
Öyle değil mi?
Öyle. Evet.
Ki görüntü olarak sağlıklı birine benziyorsun ve yani sen de ona güvenmişsindir zaten.
Tabii ki güvendim.
Sen ne iş yapıyorsun mesela? Sen çalışıyor muydun?
Ben tekstilde çalışıyordum.
Tekstilde.
Hı hı.
Tekstilin hangi bölümünde?
Ortacı bölümünde çalışıyordum. Daha yeni yeni işte makine öğrenmeye başlamıştım. Sonradan karar verdim.
Seninki de yok.
Evet, güvenlik işi var sadece.
Senin de işin. Güvenlik.
Evet, ama daha hiç başlamadım.
Ne desem?
Ben bir şey soracağım.
Gel hele otur tabii ya.
Mahmut Bey, gel sen de gel, sen de sor. Şu an yani kız tarafımızdan bir yakın akraba, anne, baba kimse yok mu şu an burada?
Benim var.
Yok,
Sade benim var.
Onları soracağız şimdi.
yok.
Tek sizin mi var?
Kız tarafımızdan, kızımız Adana'dan efendim.
Şu an bilmiyorlar mı yani? Şu an sadece şu an görüp mü şok mu oldular?
İzliyorlardır yani şu an.
Şok mu oldular yani?
Biliyorlar ama maalesef katılmadılar.
Yani.
Nedeni de kızımız
Kaçtığı için.
Seda'nın meselesinden dolayı.
Ama ben <laughs> düzgün, doğru düzgün bir şey yapsaydı her zaman ben çocuğumun yanında olurdum yani. Onu yalnız bırakmazdım şahsen.
Şimdi ben orada mesela arkadaşlarla çekim yaparken ben Adana'ya gittim dedin.
Evet Mahmut abi.
Onları biz orada kısa kestik.
Hı hı.
Adana'ya gittim dedin. Adana'da görüştük. Ondan sonra
Orada görüştük. Ondan sonra bunların iş yerinde kaldım Mahmut abi. Ben birkaç gün. Ondan sonra iş yerinde, tekstilde, çalıştığı tekstilde.
nerede kaldın mesela? Ne yaptın orada?
Orada kaldım. 2-3 gün orada kaldım.
Orada yattın.
Ha? Orada kaldım. Bu da patronla konuştu. Dedi ki arkadaşım geldi. Hani size daha önce de bahsetmiştim dedi. Gidecek gibi bir yer yok dedi. Ondan sonra orada birkaç gün kaldım. Ondan sonra zaten kaçtık.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Kaçma sebebiniz neydi?
Maddi durumumuz değil abi yani şimdi oydu yani zaten. Başka ne olabilir?
Yani büyükler birbirine konuşmadan siz kendi kafanıza mı bu işi yaptınız?
Evet.
İşte orada hata yaptınız işte.
Yani kimsenin haberi yoktu.
Büyükler devreye girseydi inan hiç böyle bir şey olmazdı ben. Bekarsın değil mi oğlum?
Evet.
Bekarsın, kaçmana hiç gerek yok ki senin.
Bir yap.
İşsiz olabilirsin. Herkes bir şekilde yardımcı olur. Şart değil bir fabrikada bilmem nerede çalışma.
Hı hı.
Ayıp değil. Gider bir belediyede çöpçülük de yapabilirsin.
Yani.
Herkese saygımız sonsuz.
Evet.
Kaçıp gitmenin şimdi benim mantığıma sığmadı yani. İkiniz de bekarsınız, tertemizsiniz.
Ya sen çöpçülük deyip de geçiyor musun?
Sen ne diyorsun?
Ben o vallahi kağıt toplayanlar var ya.
Vallahi keşke erkek olsaydı.
Onları gördüğüm zaman öyle bir merhaba diyorum ki böyle adam bakıyorum aslan gibi böyle götürüyor kağıdı.
Evet. Evet.
Ya o adamın ayağını öpmek lazım. Vallahi billahi ya.
Doğru, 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 doğru.
Vallahi billahi kardeş.
Doğru. Evet.
Kesinlikle.
Yani o kağıt toplamak, ben kaç tane arkadaşım var? 5-6 tane var, oturuyoruz köşede bazen çay içiyoruz. Yani önemli olan çalışma arkadaşlar.
Kesinlikle.
Tembel adamı hiç kimse sevmez.
Allah sevmez her şeyden önce.
Evet. Sınıfta kalıyor.
Kesinlikle.
Bizim bir arkadaşımız vardı, akrabamız. 3 sene, 4 sene 3. sınıfta kaldı. Tembel. Tembel oldu mu aynı yerde sayıyoruz.
2, 2,5, 3 seneden beri konuşuyorduk Mahmut. Evet, o kadar konuşuyorduk yani. Çünkü 6 aylı 7 aylı kaçınmak olmaz yani. Böyle birbirimiz bayağı.
Aslında olay şuradan da var. Şimdi özür dilerim, isim neydi?
Zafer Mahmut abi.
Zafer abinin şimdi aile olarak da ortamları fakir. Fakirlikten yetişen insan fakirliği daha iyi bilmesi lazım.
Kesinlikle. Hep garibanız, hep garibanız.
Yani ben ezildim, ulan aman duman bir yuva kuracaksam dört dörtlük bir şey yapmaya çalışayım. En azından dört ikilik olsun.
Kesinlikle.
Yapayım diye uğraş vermesi lazım. Çaba göstermesi lazım.
Muhakkak.
Ki bu maalesef yani çıkmaza sokuyor insanı. Yanlış mı Zafer abi?
Doğru Mahmut abi.
O zaman ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Sor ablam.
Ben buradan şu an stüdyoda olan gençlerimize, erkek veya bayan, artı ekran başında seyreden halkımıza, Türkiye'me ben burada seslenmek istiyorum. Lütfen genç kızlarımız ve genç çocuklarımız, yavrularımız mantıklı hareket edin. Anne babayı daima ön plana alın. Çok rica ediyorum. Çünkü anasız babasız hiçbir şey olmaz. Ayağını taşa vuruyorsun, ay arkam diyorsun. Anasız babasız hiçbir şey olmaz. Lütfen.
Şimdi tabii bütün çocuklarımız için bu geçerli. Ablamın dediği gibi yani ben de kız çocuğu erkek çocuğu ayırt etmeden erkek çocuklarımız için de bu geçerli, kız çocuklarımız için de. Ayırt etmeyelim. Şimdi Ayşe abla, senin başka bir mesleğin var mı?
Güvenlik sertifikası aldım ama hiç başlamadım. Çünkü doğru düzgün iş yok yani.
Bulamadım.
Adana'da bulamadım.
Adana'nın neresindesiniz esas siz?
Sigorta yapmıyorlar. Ben Adana'nın köyünden.
Köylü.
Evet.
Hangi köyü? Yakın mı Adana'ya? Şimdi merkeze yakın mı?
Merkeze bir saat var işte. Bir saat var merkeze.
Yürüyerek mi bir saat, otobüsle mi, minibüsle mi, taksiyle mi?
Otobüsle. Otobüsle.
Otobüs.
Evet.
Hangi taraf? Deniz kenarı mı, iç tarafı?
Yok, Kozan tarafı.
Kozan tarafı.
Evet.
Bak. Çok güzel. Şimdi o zaman geldiniz artık buraya yerleştin.
Yerleştik.
Peki annenle babanla görüşüyor musun?
Annemle babamla görüşüyorum. Ama yani yüzünü görmedim.
Telefonla görüş.
Evet.
Teknolojiden dolayı.
Hı hı.
Nasıl konuşurken nasıl konuşuyorlar?
Biraz sinirli konuşuyorlar yani niye yaptın böyle gibisinden. Yani niye kaçtın? Yani isteseler de olmuyor muydu?
Onlar da ne kadar ayıp etmişler ya. Keşke ben burada onları kınıyorum. Yanlış mı hareket etmişler acaba?
Yani yanlış mı söylemişler?
Doğru söylemişler.
Gördün mü?
Ya. Ya.
Yani bunu espri olsun diye söylüyorum da. Şimdi anne baba o kadar insanı yetiştiriyor, o kadar insana ömür tüketiyor. Sen ağlarken o dört katı ağlıyor, o bilmem kaç yaşına kadar sizi yetiştirirken neler çekiyorlar. Bakıyor bir parça ekmek var. Ulan ben bunu alsam yesem şimdi çocuk karnını doyuramayacak. Valla doydum aman yarabbi diyor. Aslında aç. Aç karnına kalkan çok annelerimiz babalarımız var.
Doymuyoruz da, doymak da yok. Artıklarını öyle işte idare ediyoruz. Onlar önce bir doysun.
Oğlumuzun mesela babası da orada, annemiz de orada. Annemiz babamız da aynı.
Ben tanımıyorum, göremedim ama.
Şimdi biraz sonra bak ellerini kaldırdılar.
Hoş geldiniz. Elinizden öperiz.
Şimdi annemiz ve babamıza sesleniyoruz. Diyoruz ki bu gece artık olan oldu. Göçen göçtü. Bu gece evladınız farz edin ki sizlerin yanında beraber biraz sonra resmi nikaha imza atacaklar. Artık bir aile kuruyorlar. Numaramızı tekrar size verelim. Lütfen bizi arayın. En azından araya ben gireyim. Bu arada oğlumuza İstanbul'da iş bulmamız lazım arkadaşlar. Benim arkadaşlarım da var. Fakat arkadaşlarımın dışında iş vermek isteyen kim varsa görüyorsunuz. Boy kaç abi? Benim 1.71.
1.85 mi?
Hı?
1.82 mi?
1.80?
1.85 1.85 herhalde.
Benimden boyum uzandı ya. Ben kaç şimdi?
<laughs> Mahmut abi yani hiç bakmadım ama boyumu ölçmedim ama bilmiyorum Mahmut abi.
Benim boyum kaç? Seninki 85 de benimki.
Uzun mu söyledim? Çok mu söyledim yani?
Biraz indir lo boyunu lo. Benimki 71.
1.80 falan işte yani.
Abi benimki 71 ona göre.
Tamam Mahmut abi yani benimki de 1.80 falan yani.
O kadar, o kadar.
Neyse seni 1.79 yapalım. Bir santim daha indireceğim.
Tamam Mahmut abi.
Kusura bakma ya.
<laughs> Yok estağfurullah.
Evet. Oğlumuz her iş yapabilir aslan gibi. Askerliğini yapmışsın.
Yaptım Mahmut abi.
Herhangi bir engelimiz yok şu anda.
Yok Allah'a şükür.
Bir tek şeyimiz iş bulmak.
Evet.
Yuvamızın temelini attıktan sonra bir iş olursa daha da temeli sağlamlaştırırız.
Bir iş evet. Evet.
Telefon numaramız efendim 0212 alan koduyla 467 37 50 numaralı telefondan bizi arayıp bize iş sağlarsanız, hatta ben de bir gün gelip bedava türkü söyleyebilirim o iş yerinde. Yeter ki oğlumuza bir iş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.